Bu işte olabildiğince çok kişi kurtarmaya çalışıyoruz. Tabii bu herkesi demek değil. Ama vazgeçmek yok.
New York, Washington D C, Sokovia.
Tamam, bu kadar yeter.
Yüzbaşı, insanlar korkuyor.
O yüzden geldim. Sorumluluğu üstlenmeliyiz. Ne şekilde olursa olsun ben varım.
Kusura bakma Tony. İşin rengi değişirse bunu görmezden gelemem. Keşke gelebilsem diyorum.
Ben de keşke o dişleri dağıtsam diyorum.
Mükemmel olmadığımızı biliyorum. Ama en emin eller hala bizimkiler.
Yapma! Hakkında yanılmışım. Dünya senin hakkında yanılmış.
Bu ilkbahar.
Seni almaya geliyorum.
Korumana ihtiyacı olan kişi ben değilim.
Savaşarak bitmek zorunda değil Tony.
Bir savaş başlattı. Geri çekil. Bu son uyarı.
Bunu bütün gün yapabilirim.
Kaptan Amerika Kahramanların Savaşı.
Tamam. Sabrım tükendi. Pijamalı çocuk!
Ne habersiniz?
altı Mayıs'ta sinemalarda.